Açıp açıp son dönemlerde izlediğim bir an var. Olimpiyat elemeleri oynuyoruz. Yarı final maçı Polonya'ya karşı 4. set. Yani bir onlar maç sayısı kullanıyor, bir biz kullanıyoruz. 2-1 onlar önde. Kaybedersek bütün olimpiyat hayallerimiz gidecek. Bir tane ben yanlış pas attım. Polonya için maç sayısı. Top çıktı, Eda pas attı bir yere, orada oyuncu yok. Koşarak biri karşıya attı. Normalde karşı takımın alıp o sayıyı bizim kafamıza vurup, yani bizim tabirimizle olimpiyat bileti için final maçına çıkıyor olması gerekiyordu. Top gitti geldi gitti geldi, en son bir tane top geldi. Ben blok yaptım ama yani ellerimi öyle bir soktum ki yani dedim bu topun geçmemesi lazım, yani geçemez. Dan diye top yere düştü. Döndüm arkayı. Sevindim ama ondan sonra o kadar, çünkü duygu yüklü bir an ki yine <laughs> yani şurada şöyle göstereyim, tüylerim diken diken oluyor. Böyle aa diye ellerimi böyle ayaklarımı vura vura sevinerek döndüm. Yani ben hayatımda kendimi öyle duygu yüklü sevinirken hiçbir anımda hatırlamıyorum. Yani Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadım. Dünya Kulüpler şampiyonluğu yaşadım. Onu yaşadım, bunu, ama o anki kadar hiçbir zaman hayatımda duygu patlaması yaşadığımı hatırlamıyorum.